Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıfırdan Discord server nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk önce hemen videoya başlayalım. İlk önce geliyoruz Discord'a. Gördüğünüz gibi Discord'un uygulamasına. Şuradan bir sunucu ekleye basıp kendim oluşturayım'a basıyorsunuz. Benim ve arkadaşlarım içine basıyorsunuz. Ve buraya herhangi bir sunucu adı ve fotoğrafını koyuyorsunuz. Şimdilik bunları yapmama gerek yok. Gördüğünüz gibi bir Discord sunucusu geldi karşınıza. Burada ilk öncelikle yapmanız gereken şeyler tabii ki sunucunuza bot koymak. Botlar sunucu düzene koyar, aksi takdirde siz her şeye yetişemezsiniz. Ses odalarını düzenleyeceğiz beraber. Bir sürü şey yapacağız. İsterseniz hemen videoya geç. Evet. Şimdi ilk olarak odaları düzenlemek için sunucu ayarlarına gelebilirsiniz. Buradan bilgiler alabilirsiniz. Fotoğraf değiştirebilirsiniz. AFK kanalı ayarlayabilirsiniz. Ve benzeri birçok şeyi buradan yapabilirsiniz. Ama biz ilk önce metin kanallarını düzenleyelim. Mesela metin kanallarına biz bot komut ekleyelim ilk olarak. Bot komut diye bir yer açalım. Bot komuta mesela işte ne diyelim? Botlarla ilgili gerekli komutlar bu kanaldan yapılacaktır. Bu mesajı mesela sabitliyorsunuz buraya. Sabitledikten sonra sunucunuz büyüdüğü takdirde mesela isterseniz müzik açmak isterseniz, bir şeyler yapmak isterseniz bot komuttan müzikleri falan açabilirsiniz. Başka bir metin kanalı açalım. Mesela gelen giden veya hoş geldiniz olsun. Hoş geldiniz kanalı olsun. Burada gelenlerin adını bir sayaçla göstereceğiz bugün. Küçük bir sayaç oluşturacağız sizlerle beraber. Ondan sonra medya veya görseller diye bir kanal oluşturalım. Buraya da görseller konuşulacak. Oyun davet diye bir metin kanalı oluşturabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber başka mesela ne kanal oluşturabiliriz? Soru kanalı oluşturabiliriz. Soruları bu taraftan yapabilirsiniz. Rol kanalı oluşturabiliriz. Rollerle ilgili bilgi almak için ve en önemlilerinden bir tanesi kurallar kanalı. Gördüğünüz gibi yaklaşık 8 tane oda kurduk. Metin kanalı. Hepsini bugün ayrı ayrı göstereceğiz hep beraber. Ses kanallarına gelelim. Ses kanallarına mesela 2 kişilik diyelim. Pardon, bu yanlış oldu.
Buradan ses kanalı işaretleyip 2 kişilik diye bir ses kanalı oluşturabilirsiniz. Oyun oluşturabilirsiniz. Pardon, bu da yanlış oldu. Buradan yine oyunu yapabilirsiniz. Oyun diye bir ses kanalı. Yine tekrar sohbet diye bir kanal oluşturabilirsiniz ve benzeri burada kanallar oluşturabilirsiniz. Ondan sonra ilk olarak sunucuyla ilgili yapmamız gerekenlerden bir tanesi rol sistemi. Rol oluşturalım sizinle beraber. Mesela gördüğünüz gibi başkan, lider, koç, danışan gibi. Mesela ilk rolümüzün adı yetkili olsun. Mesela yetkili, diğer kalan bunu evet işaretliyoruz. Evet. Bunları yapabiliriz. Yetkililer bunları yapabilir. Yetkilinin rengini de pembe yapalım. Sonra yeni bir rol ekleyelim. Buradan yeni rolün adını üye yapalım. Üyelerde mavi renk olsun. Yine buradaki izinleri falan gösteriyorsunuz. Burada üyeler yönetmesin, denetim kaydını görsünler. Bunları siz kendi sunucunuza göre yapabilirsiniz. Yani mesela sunucu yönetsin mi bir üyeniz? Bunu kendiniz seçebilirsiniz. Bir sunucuya birini davet edebilsin mi? Buradan tik yapabilirsiniz, cross yapabilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize kalmış. Buradan yine yeni rol, başkan diye bir rol yapabilirsiniz. İşte moderatör, eğer sunucunuz büyükse illa moderatörlere ihtiyacınız vardır. Gördüğünüz gibi 4 tane rol yaptık ve hepsini hemen hemen kendi izinlerini gösterdim size. Burada izinleri siz kendi sunucunuza göre yapabilirsiniz. Emojilere geldim. Sunucuya emoji yükleyebilirsiniz. Hareketli emoji de yükleyebilirsiniz ama hareketli emoji için Discord'da nitro almanız lazım. Onun da videosunu yakında çekeceğim. Discord'da nasıl nitro alınır. Moderasyon yine hesap sunucudaki insanların ne kadar çok aktif olduğunu veya ne kadar güvenilir olduğunu belirlediği bir yer. Denetim kaydı yaptığım tüm hareketleri, kimin ne yaptığını gösterdiği yer. Burası çok önemli. Mesela sizden habersiz bir üyeyi banlayabilen bir moderatörü buradan görebiliyorsunuz. Entegrasyonlar, burada webhook'lar, bağlantılı YouTube, Twitch ayarlarını buradan yapabilirsiniz.
Widget'lar yine büyük Discord sunucuları için kurulmuş bir reklam tarzı gibi bir şey. Kullanabilirsiniz yine. Sunucu şablonu da öyle bir şey. Topluluk sunucuları da yine bayağı büyük sunucular için geçerli bir yer. Sunucu takviyesi zaten Nitro. Diğer bir videoda göstereceğim. Üyeler, davetler, yasaklar, her şey burada var. Sunucuyu silebilirsiniz. Şimdi ilk iş olarak biz metin kanallarını oluşturduk, ses kanallarını oluşturduk. İkinci iş olarak sunucuya bot atayalım. Mesela Mi 6 botu bizim günlük hayatta kullandığımız en böyle moderatör anlamında olan bir bot. Mesela Mi 6 botunu ne yapalım? Mi 6 botunu kendi sunucumuza ekleyelim. Buradan Mi 6 botunu yazdık. Sonra kendi hesabımıza girip Mi 6'yı kura bastık. Burada yine sunucumuzu işaretliyoruz. Yetkilendir diyoruz. Buradaki seçeneği işaretliyorsunuz ve sunucunuza Mi 6 botu geldi. Mesela ben Mi 6 botuna üye rolünü vermek istiyorum. Kendime de başkan rolünü verdim. Buradan yine göstermeyi unuttum. Önem sırasını kendinize göre mesela çekebilirsiniz. Başkan en üstte, yetkili altta, moderatör, böyle buradan bir önem sırası oluşturabilirsiniz. Evet, Mi 6 botunu geçen videoda hemen hemen özelliklerini şey yapmıştım. İzleyebilirsiniz sağ üstteki karttan. O yüzden şimdi bugünlük sadece karşılama şeyini açacağım, kanalını. Mesela hoş geldiniz kanalına. Bir kişi gelince hey user welcome to server. Hey, mesela şurayı da hoş geldiniz yapayım. Bizim sunucumuza böyle bir kart da göndersin. Mesela kaydet diyelim. Böyle bir şey oluşturdum. Mesela tekrar Discord sunucuma giriyorum. Bir tane üye çağıracağım Discord sunucuma. Şuradan mesela Patici'yi çağıralım. Davet et. Davet ettim. Mesela sunucuma gidiyorum ve vahşi bir paticik belirdi. Bu genelde yazar. Bu Discord'un kendi özelliği. Bunu kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Hoş geldiniz kanalında. Hey Paticik, hoş geldin sunucuya.
Yani Mi 6 botunun karşılama özelliğini açınca her üye katıldığında buraya bir resim gelecek. Yani çok düzenli olacak sunucunuz. Böylelikle daha güzel olacak. Kurallar kısmına gelirsek işte hemen hemen her yerde gördüğünüz Discord sunucularında kurallar, mesela şuradaki kurallar. Din, dil, ırk veya cinsiyet ayrımı içeren söylemler, küfür, siyaset, kişisel kavga, oyunla ilgili yetkili yönetici, moderasyon, her şeyle ilgili buradan reklamları veya şeyi engelleyebilmek için kurallarınız olmalı. Kurallar yazabilirsiniz. Rol kanalı mesela şey diyebilirsiniz. 5 level olana kadar üye, 10 level olana kadar yetkili, 15 level olana kadar moderatör, 20 levelde ise başkan olursunuz. Bunları buraya sabitlerseniz artık sunucunuza her gelen buraya bakar. Soru kanalı yine sunucuya yeni gelen kişilerin sorularının giderilmesi için moderatörlerin cevap verdiği bir yer. Burası da kullanılır. Oyun davet genelde sohbet olur. Oyun davette ise genellikle işte gelir misin, şey yapar mısın, birlikte oyuna girelim mi gibi şeyler konuşulur. Bot komut için şimdi biz bir bot atayalım. Mesela Ritim bot. En çok kullanılan botlardan bir tanesi. Ritim yazdım. Invite the bot. Kendi sunucumuza çağıralım. Buradan sunucu adresimizi seçiyoruz. Devam ete basıyoruz. Yetkilendir. Buradan da işaretliyoruz. Ve artık kendisi geldi. Bakın genele kendisi bir mesaj atıyor. Bunu silebilirsiniz, gözükmesini istemiyorsanız. Yine hoş geldiniz kanalında ritim gelince ona özel kart yaptı. Evet, şimdi bir ses kanalına giriyorum ve bot komuta. Botumuzla ilgili bir şey yazacağım. Şarkı açması mesela ne yersin? Mesela mama verici. Bot eklendi. Buradan botun sesini ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra botu atabilirsiniz. Şarkı sırasını koyabilirsiniz. Mesela bunun gibi bir döngü oluşturabilirsiniz.
Eğer sürekli bu parçanın çalmasını isterseniz loop diye bir mod var, onu yapabilirsiniz. Eğer ayrılmak isterseniz DC yapabilirsiniz. Böyle güzel bir şekilde kullanabilirsiniz bu botu. İsterseniz Ritim 2 de var. Onu da ekleyebiliriz. Fark etmez yani. O yüzden bir sürü müzik botu var zaten. Discord müzik botları yazsanız sunucu davet ettikten sonra kendisi hangi komutta çalışacağını size bildirmektedir. Kurallar kanalına yine dediğim gibi şurada gördüğünüz kurallar gibi bir kural oluşturabilirsiniz. Rol kanalını dediğimiz gibi böyle yaptık. 5 level level yani kim ne fazla konuşursa rolleri o kadar artar. Soru kanalı sunucuyla ilgili sorular burada sorulacak. Oyun davet, oyunlara davet, görseller, fotoğrafların atılması için bir yer. Hoş geldiniz zaten dediğimiz gibi. Buradan sunucuya gelenler resimli bir fotoğraf geliştiriyor. Bot komutu gösterdim. Genelde ise normal sohbet, hatta bunları direkt silebilirsiniz. Ve şuraya yeni bir kanal oluşturacağız. İsmi de AFK. Sonra AFK kanalını şuraya alalım. Sunucu ayarlarına gidip buradan aktif olmayanlar kanalını AFK seçiyorsunuz ve aktif olma zaman aşımını 1 dakika yapıyorsunuz. Değişiklikleri kaydedeceğiz. Mesela ben buradayım. Hiçbir hareket yapmayacağım. Kendimi sağırlaştırdım. Yaklaşık 1 dakika sonra beni doğal olarak AFK kanalına atacak. Ve AFK kanalında kimsenin konuşma hakkı da yok zaten. Mesela görünüşe göre aktif değilsin. Seni taşıdık falan diyor. Zaten buradan açamıyorsunuz kendinizi. Yani bugün bir Discord sunucusu kurmaya çalıştım. Adam geldi, üye geldi. Onları göstermeye çalıştım. Müzik botu ekledim. Sayaç yaptık. Beraber sayaç rollerini gösterdim. Oyun davet, soru kanalı, her şeyi gösterdim. Artık bundan sonrası sizin yorumlarınıza kalmış. Ne isterseniz onu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videosunu çekeriz. İleriki videolarda Nitro ile ilgili Discord gördüğünüz Nitro ile ilgili güzel bomba bir video gelecek. Takipte kalın. İsteklerinizi yorumlarda yazın. Ve en önemlisi bize abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საყვარლის შემონათვალი.